Merhabalar. Şimdi tam böyle kış günlerine yakışır, içinde ceviz olan, tahin olan, pekmez olan nefis ve hafif bir tatlı yapacağız. Bunun için önce şerbetini hazırlıyorum. bir su bardağı şeker, bir su bardağı su koydum. bir yemek kaşığı da limon suyu koydum. Kaynamaya bırakıyorum. Şerbetim bir taraftan kaynarken bir taraftan da nevzine tatlımın hamuruna başlıyorum. Bunun için yüz gram kadar margarin kullandım ben. Tereyağı da kullanabilirsiniz ama onun tadı bana birazcık ağır geliyor tatlılarda. O yüzden margarin kullandım. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı süt, yarım çay bardağı tahin, yarım yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu. Son olarak da bir çay bardağı dolu dövülmüş ceviz koyuyorum. Benim çay bardağım gördüğünüz gibi biraz fazla. Azıcık ceviz daha ekleyebilirsiniz siz isterseniz, normal standartlarda bir çay bardağıysa. Bir su bardağı da un koydum. Yoğurmaya başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yaptım. Şu şekilde göstereyim. Fırına koyacağım borcamımı da güzelce yağladım. Hamurumu alıp borcamımın içine yayacağım. Hava kapalı olduğu için tatlım birazcık değişik çıkıyor aslında. Şöyle çok güzel bir rengi var. Şimdi şöyle bir çatalım yardımıyla şöyle derince izler yapacağım. Üstüne şekiller vereceğim. Nevzine tatlımın üzerini çatallarla bu şekilde şekil verdikten sonra yüz seksen derece fırında pişmeye gönderiyorum. Tatlımı fırından çıkardım. Birazcık ılımasını bekleyeceğim. Tatlım ılıdıktan sonra koydum. Şerbetim de soğudu. Şerbetimin içerisine bir çay bardağı pekmez koyuyorum. Tatlımı bir bıçak yardımıyla kesiyorum. Kıyır kıyır oldu gerçekten. Bundan daha ince de yapabilirsiniz aslında. Bu tatlıyı biraz daha ince de yapıyorlar. Ama ben bu şekilde yaptım. Dilimledikten sonra şerbetimi ekliyorum hafif hafif. Şerbetini çekip dinlendikten sonra servis edeceğim. Nevzine tatlım servise hazır. Üzerine tahinle servis ettim. Gerçekten şöyle birkaç dilimini yedik. Harika olmuş. Şimdi tekrardan size şöyle yapısını da göstereyim. Çok güzel bir tatlı. Tadı da nefis. Mutlaka deneyin. Deneyen herkese afiyet olsun.